E, organizasyonun e, tertibine katkı sağlayan herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı sunmak isterim. E, ben din kültürü ilişkisinde ilmihallerin rolü, yani kadın örneğini e, özellikle konu edindim. E, sözlerimi aslında e, bu konuyu çalışmama gerekçe oluşturan iki olayla başlamak istiyorum. E, bunlardan biri, e, ben İmam Hatip'te okurken e, ortaokul öğrencisiydim. Biraz içe kapanık bir çocuktum. Özellikle yani kız ve erkek İmam Hatiplerimiz ayrıydı. Farklı binalarda okuyorduk, eğitim alıyorduk. Sadece kız öğrencilerin olduğu bir okulda okuyordum. Ee, bir süre sonra bu erkek öğrencilerle ya da normal hayatta erkeklerle ilişki kurmam konusunda sıkıntı yaşamama sebebiyet vermiş. Ben bunu fark etmiyorum. Çünkü benim için doğal ve sıradan bir şey gibi görünüyor bu. Ee, bunu babam fark ediyor. Ee, ve bir gün e, bana şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki erkekler kadınları yemezler. Tabii ben bu cümleyi duyduğumda e, çok bozuldum. Neden acaba bana böyle bir cümle kullandı diye. E, ardından bana bir ceza verdi. Aslında eğitim yöntemiydi. Dedi ki iki ay boyunca evin bütün alışverişlerini sen yapacaksın, e, sosyalleşeceksin ve e, insanlarla iletişim kurmayı öğreneceksin. Başta çok bozuldum. Bunu yapmak zorunda kaldığım için bunun bir ceza olduğunu e, fark etmiştim ama o zaman tabii bu çok zor geldi. Bir de ergen bir dönemdeyim. Tabii yaptım. Ee, ve babam benim okumam için elinden gelen her şeyi yaptı ve destekledi beni. Sonra ilahiyatı kazandım. İlahiyat fakültesinde bir hocamız hazırlıkta okurken dönemin başlarında siz fitnesiniz dedi bize. Evet, bu da ikinci benim için darbe ama iki farklı darbe. Biri başka bir kültür içerisinde varım. Baş, nereye düştüm mantığıyla başka bir kültürün içindeyim. İki farklı kadın algısı, iki farklı kültür ee, ve bu kültürün içerisinde bunları var eden şeyler ne? Bunlar tabii lisanstayken hep benim zihnimin arka planında var olan konulardı. Bu konular bir süre sonra artık e, benim için araştırılması vazgeçilmez bir konuya dönüştü. E, ve özellikle de ilmihalleri tercih ettim. İlmihalleri tercih etmemin sebebi ise herkesin evinde bulunması, dini bilginin yaygınlaşmasında el kaynağı, el kitabı şeklinde işlev görmesiydi. Dolayısıyla özellikle kadınlara sunulan, çünkü ilmihal dediğimiz eserler baktığımızda bazen tek bir mezhebin mensupları için yazılmış eserler, bazen karşılaştırmalı olarak yazılmış eserler, bazen de işte askerler için yazılmış ilmihalleri görüyoruz ya da çocuklar için yazılmış ilmihalleri görüyoruz. Ama benim en çok dikkatimi çeken şey kadınlar için ya da kadın ve aile ilmihali olarak yazılan eserlerdi. Çünkü bu eserler kadınlara kendilerine dair bir algılama dünyası sunuyordu.
Ve ben bu algının kadınlarda nasıl, ne tür bir işleve sebebiyet, sebebiyet verdiği, onların kendilik algılarını nasıl yönlendirdiğini merak etmiştim. Dolayısıyla bu çerçevede aslında bugün e, tebliğimde ortaya koymaya çalıştığım şey, e, kadınlara sunulan kadın algısının e, ayetler çerçevesinde kültürel arka planını okumak, zihinsel arka planını okumak. Çünkü e, bu ilmihallerde e, delil olarak kullanılan ayetlerde gördüğümüz şey, ayetlerin yanı sıra daha çok baskın olan şeyin hadisler olduğu ve hadisler çerçevesinde ayetle hadis arasında e, bu ilmihal yazarlarının nasıl kaldığı, aslında bir taraf olma noktasında kültürel alanın ayetlerin anlaşılmasında zihni nasıl belirlediğini örnekler üzerinden açıklamak. Bu bağlamda özellikle e, tebliğim çerçevesinde e, temel alacağım belli kavramlar var. Bunlardan bir tanesi kültür, bir tanesi din, bir diğeri de ilmihal kavramı. E, kültür kavramını öncelememin sebebi kültürün çok daha baskın, çok daha e, temel bir kavram olması. Zira hem insan hem de dinler bir kültürün içerisinde doğuyorlar, bir kültür içerisinde var oluyorlar. E, hepimiz e, bir insanı tanımlamak istesek, bir insan tanımından hareket etmek istesek, e, aklımıza gelecek ilk tanımlardan bir tanesi insanın sosyal bir varlık olduğu. Dolayısıyla sosyal bir varlık olması aslında insanın bir aile içerisine doğduğu, bir çevre içerisine doğduğu ve bu çevre içerisinde hiç fark etmeden e, o çevrenin kendisine sunduğu, o ailenin kendisine sunduğu dili, kültürü, düşünceyi, yaşam tarzını kanıksaması. Aslında bundan başka da bir yolu yok insanın. İçine doğduğu toplum içerisinde var olmak, e, onların, o toplumun, o ailenin, o kültürün kendisine sunduğu şartlarla sınırlı. Bir süre sonra belki bu şartları aşabilir, bunların dışına çıkabilir ama öncelikle bizi var eden şey içinde doğduğumuz ortam. Dolayısıyla kültür burada çok belirleyici bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Bir ikincisi, e, kültürler, e, içinde doğduğumuz, kanıksadığımız, farkında olmadan öğrendiğimiz bu kültürlerin en önemli tarafı e, bize güvenli bir ortam sunuyor aslında. Kimin ne yapacağını biliyorsunuz, nasıl davranacağını biliyorsunuz, birilerinin sizden ne beklediğini biliyorsunuz, nasıl davranırsanız neyle karşılaşacağınızı görüyorsunuz. Dolayısıyla aslında güvenli bir ortam olarak karşımıza çıkıyor kültür alanı. Bu da bizi rahatlatıyor. Nasıl davranacağımızla ilgili bize rol modelleri belirliyor aslında. Tamam, kültür hepimizin ortak noktasını oluşturuyor. Herkes için kültür önemli bir işlev görüyor. Ama kültür hepimizi tek tipleştirebiliyor mu? Bu soruyu sormak lazım. Aslında hepimiz aynı kültürün içerisinde var olsak da belli noktalarda birbirimizden farklılaşıyoruz. Bunlar e, cinsiyetimize göre farklılaşabiliyor, işte geldiğimiz, mensup olduğumuz aileye göre değişebiliyor, ailenin ekonomik e, yapısına göre değişebiliyor, evli bekar olmamıza göre değişiyor. Çünkü evlilerden ve bekarlardan belli davranış farklılıklarını makul görebiliyor toplum.
Ya da ekonomik seviyemize göre belli davranışlar daha makul, daha e, farklı algılanabiliyor. Dolayısıyla aslında o kültür bizi e, bir bağlamda ortaklaştırırken belli noktalarda da birbirimizden farklılaştıran bir şeye dönüşüyor. E, kültür içerisinde değerlendirilmesi gereken önemli kavramlardan birisi de toplumsal cinsiyet rolleri. Zira toplumların yapısında, kültürün oluşmasında en önemli unsurlardan bir tanesi cinsiyel, cinsel, e, cinsiyet farklılığımız temelinde oluşan ve toplumun bizden beklediği e, cinsiyete bağlı olarak e, üstlenmemiz gereken davranış rolleri. Yani toplumsal cinsiyet kavramı. Toplumsal cinsiyet kavramı aslında kadınlar ve erkeklerden o toplum içerisinde beklenen davranış tarzlarını e, belirliyor, imliyor. Ve herkes bu davranışlara uygun davrandığında o toplumda kabul görüyor. Bu davranışların dışına çıktığında ya ötekileştiriyorsun, ötekileştiriliyorsunuz ya da e, bir şekilde o kurallar sizi ehlileştirmeye çalışıyor. Bu ehliliği tırnak içinde kullanıyorum. Yani istemeyerek de olsa o toplum içerisinde var olmanın yolları buysa onu kabul etmek durumunda kalabiliyorsunuz. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet rolleri kültürün yaşanmasında, meşrulaşmasında, insanın kendini algılamasında ciddi bir rol oynuyor. Bir ikinci tarafı bu e, toplumsal cinsiyet kavramı çerçevesinde az önce Hidayet Hocam'ın da bahsettiği üzere e, toplumsal e, çeşitliliği görüyoruz. Yani kültürlerin oluştuğunu, anaerkil toplumların ve e, ataerkil toplumların. E, Son süreçte, yani çok uzun süreçler boyunca ataerkil toplumun çok daha baskın olduğunu görüyoruz. Bu ataerkil ve anaerkil toplumlar bir cinsiyet rolünü temel alıp diğer cinsiyeti toplum içerisinde ikinci bir role sahip olarak e, konumlandırıyor. Aslında her iki cinsiyet de var bu toplumda, ancak birini tercih ediyorsunuz baskın karakter olarak. Anaerkil toplumlarda bu kadın üzerinden gerçekleşirken ataerkil toplumlarda erkek üzerinden gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu yapılanmada aslında kültürün devamını sağlama noktasında cinsiyetler üzerinden bir cinsiyetin merkeze taşınmasını, ikincisinin ise biraz daha ötelenmesine sebebiyet veriyor. İkinci unsura değinmek isterim. İkinci unsur din kavramı. E, din, e, az önce ifade ettiğim gibi insan gibi o da bir kültür içerisine doğuyor. Hatta doğuş, varoluş sebebi de insanların var ettiği o kültürel gerçeklikteki belli noktaları düzeltmek, yani bilinçleri yenilemek, o kültürdeki kültürü tamamen reddetmek gibi bir işlevi yok dinin. Din burada özellikle kültür içerisinde belli sıkıntılı noktaları evirmek, değiştirmek, insanlarda bilinç yaratarak gönüllü ve iradi bir davranışla bir bilinç değişikliği yaratmak istiyor. Çünkü kültür insanın kendini var etme tarzı. Bu tarza saygı duyuyor din aslında. Sadece belli noktalarda e, akli ve insani, ahlaki ilkelerden uzaklaştıkları bağlamlarda bireylerin bilinçlerindeki değişikliklerle kültür değişiklikleri yaratmak istiyor.
Ve dolayısıyla inanırlarına bir e, insan algısı, evren algısı, e, yaşam algısı, dünya görüşü vermeye çalışıyor din. İnanırlar bu bağlamda din üzerinden aslında e, gerçeklikle ilişki kuruyorlar. Sosyallikle, sosyalleşiyorlar, işte değerlere, varlığa değer yüklüyorlar. E, ve din onların aslında kendilerini ifade etmelerinin en önemli unsurlarından biri haline geliyor. Ya da, ya da dine yükledikleri anlam çerçevesinde zihinsel arka planları belirginleşiyor. Şimdi burada e, din e, her ne kadar kültürü belli noktalarda değiştirmek gibi bir işleve sahip olsa da dinin kendisi de kültür üretiyor. Yani bir kültür üreten unsura dönüşüyor süreç içerisinde. Çünkü insanların zihninde bir anlam dünyası yaratıyor. Peki bu kültürü oluştururken ne yapıyor? Bir, kültürü oluştururken dinin en önemli işlevi kişilerin e, özellikle yapmaları ve sakınmaları gereken şeylerle ilgili olarak kendilerinde iradi ve bilinçli bir e, eylem dünyası yaratması ve dolayısıyla insanların varoluştan sahip oldukları potansiyelleri bilinçli olarak yeniden kendi istekleriyle inşa etmelerine, yani kendilerini bilinçli olarak yaratmalarına sebebiyet veriyor. İkinci boyutu ise e, dinin kültür yaratması. Kültür yaratmasında, daha doğrusu medeniyet yaratmasında sanatın, kültürün, edebiyatın, şiirin, mimarinin, yani insanın yaşam alanında kendini gösterebildiği bütün unsurlar üzerinden bir medeniyet tasavvuru oluşturmasını bekliyoruz. İkinci olarak bu ikinci boyutta bir diğer unsur ise insanın kendi kendisini var etmesi, yani bir insan tasavvuru ortaya koyması. Bu tasavvur, insan tasavvur derken bazen kadın bazen erkek üzerinden ya da bazen her ikisini meczederek götürüyor. Yani her iki unsura da yer veriyor. Ama burada belirleyici unsur insanın kendisini nasıl tanımladığı ve algıladığı ile ilgili unsur. Ee, burada bir unsur, bir, bir noktaya daha dikkat çekmek istiyorum. Dinler, e, oturumda da baştan beri ifade ettiğimiz şekliyle, özellikle bunu İslam için konuştuğumuzda vahiy kaynaklı bir din. Dolayısıyla vahyin anlaşılması yoluyla, yani anlayışlar, bireysel algılar yoluyla din hayata geçebiliyor. Bu bağlamda anlayışla dini, yani dinle fıkhı ya da dinle kültürü birbirinden ayırmanın bir zorunluluk olduğunu ifade etmek isterim. E, kültürler insanları e, bir bağlamda kendi üretimlerini ortaya koymaları sebebiyle özgürleştirirken bir taraftan da sınırlarlar. Yani mesela dil insanın ürettiği bir yapıdır. İnsanın ürünüdür, insanın kendisini ifade etmesine imkan sağlar ama aynı zamanda hem kavramlarla hem kelimelerle hem grameriyle insanın zihnini belirler. Bir kural çerçevesi içerisine sokar düşünceyi. Ya da mesela değerler. İnsanlar, topluluklar bir değer skalası oluştururlar. Ama bir süre sonra bu değer skalası ile ilgili bu değere itiraz ettikleri ya da buna uymadıklarında bir vicdan azabı yaşarlar.
Onları e, koydukları bu ilkeler aslında denetler, e, sınırlar ve belirler. Bu sınırlama ve belirleme birçok anlamda olumluyken bir taraftan da sıkıntıyı beraberinde getirebilir. Yani alternatifleri düşünememeyi, o kültürün içerisinde hapsolmayı, e, farklı düşünememeye de sebebiyet verebilir. İşte bu bağlamda kültürün e, insanın üzerindeki olumsuz, hatta onu belli kalıplar içerisine hapseden unsurlarından birisi de e, dini algılar yoluyla gerçekleşir. Çünkü din de bu bağlamda kültür üreten bir unsur olarak karşımıza çıkar. Peki dinin e, kültür ürettiği alanlardan birisi nedir? Dinin kültür ürettiği alanlardan en önemlisi ilmihaller. Tebliğimin başında da söylediğim gibi ilmihaller insanların dinini anlama, yaşamaya yönelik olarak e, ellerinde bulunan ya da her evde bulunan pratik bilgileri içerir. Ve ilmihaller aslında insanın günlük yaşamında karşılaştığı olaylara ilişkin olarak fetvaları içerir. Peki fetva nedir? Yani fetva dediğimizde ne anlamamız gerekir? Fetva, fetva mutlak bir şey midir? Değişebilir, bireysel bir şey midir? Yani insani bir şey midir? Fetva aslında insanların günlük hayatlarında, yaşamlarında karşılaştıkları e, dini anlam yükledikleri, yani ibadetleri ya da işte sosyal ilişkileri ya da ekonomik ilişkileri, bu bağlamda günlük hayatlarında yaşadıkları problemlere ilişkin olarak zamana, zemine, ihtiyaçlara, koşullara bağlı olarak çözüm üretmeyi amaçlayan bilimsel bir faaliyettir. Dolayısıyla insani bir çabadır ve mutlak ve bağlayıcı değildir. Mutlak ve bağlayıcı değil. Bu ifadeyi özellikle altını çizmek istiyorum. Yani din eşittir ilmihaldeki bilgiler deme şansımız yoktur. Böyle düşündüğümüzde ilmihaller üzerinden baktığımızda ilmihallerin nasıl bir etkisi var? Yani fetvaları içeren ilmihaller toplumdaki karşılığı ne? Toplumda özellikle kadın üzerinden ne tür bir e, algı oluşturmuş ilmihaller? İlmihallere baktığımızda özellikle ilmihallerle ilgili birkaç bilgi vermek isterim. İlmihal geleneğinin on beşinci on altıncı yüzyıla dayandığını biliyoruz. on beşinci on altıncı yüzyıldan itibaren ilmihalle ilgili eser, ilk eserlerin verildiğini görüyoruz. Daha sonra bu dönem, yani bu bağlamda yazılan eser, Türkçe eserlerin artması ve devamıyla birlikte ilmihal kültürünün çok daha genişlediğini e, görmek mümkün. En çok kullanılan ilmihallerden bir tanesi hepinizin de bildiği gibi mızraklı ilmihal olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ilmihallerde ben özel olarak kadınlara ilişkin olarak ilmihalleri ele almak istedim. Yani e, bütün ilmihallere baktığımızda e, bağlam çok genişleyecekti. Ama kadınlar için özel olarak yazılmış ilmihallerdeki kadın algısı nedir? Dolayısıyla nasıl bir kadın algısı sunar kadınlara ilmihaller? Bu bağlamda e, ilmihallere baktığımızda iki başlık altında bunu değerlendirmek mümkün. Bunlardan bir tanesi varoluşsal düzlemde kadına biçilmiş rol, ikincisi de sosyal düzlemde kadına biçilmiş rol. Varoluşsal düzlemde kadına biçilmiş rol aslında kadının sosyal düzlemdeki varlığına biçilmiş rolü de belirliyor zorunlu olarak. Varoluşsal düzleme baktığımızda ilk olarak yaratılışa ilişkin düşüncelerle karşılaşıyoruz. İkinci olarak e, kadının fıtri yapısı, doğal yapısı sebebiyle gerçekleşen regil ve lohusalık dönemlerine bağlı olarak bu özel durumlarda kadına biçilen rol, ne yapabilir, ne yapamaz, ne kadar Allah'la kuracağı ilişkinin sınırları neler? Çünkü bu sınırlama üzerinden giden bir süreç. Yine varoluşsal düzlemde ele alınan üçüncü bir konu ise kadının fitne olması. E, sosyal düzleme baktığımızda ise sosyal düzlemde özel olarak bunun e, evlilik, boşanma, şahitlik, devlet başkanlığı, yönetici olup olamayacağı vesaire gibi konular çerçevesinde ele alınıyor. E, bu tabii daha ayrıntılı ilmihallerde söz konusu ama bütün ilmihaller için baktığımızda yaratılış konusunun, özel haller konusunun e, ve fitne konusunun çok merkezi bir yerde bulunduğunu görüyoruz. Yaratılışla ilgili konuya baktığımızda e, özel olarak az önce Emre Hocam da bahsettiler. Ee, Nisa suresi birinci ayet dile getirilir. Halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minha zevceha ayetinden hareketle e, buradaki e, min nefsin vahide ifadesinin nasıl anlaşılması gerektiği tartışma konusu yapılıyor. Ancak burada e, ayetten daha ziyade ayetin anlaşılması bağlamında özellikle kadının, yani Havva ve Adem ifadeleri daha çok sıklıkla e, kullanılıyor. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın nasıl yaratıldığı gündeme getiriliyor ve hadisler üzerinden konunun ele alındığını görüyoruz. E, Hazreti Havva'nın Hazreti Adem'in kaburga kemiğinden yaratıldığına ilişkin hadisin burada çok belirleyici olduğunu belirtmek isterim. Ama burada ilmihal yazarlarının e, bir çelişkiye düştüklerini görüyoruz. Yani kendi içlerinde o kültür o kadar baskın ki zihinlerinde. Bir kısmı şunu söylüyor, diyor ki aslında kadın ve erkek aynı özden yaratılmış olabilir. Ayet bunu ifade edebilir. Dilsel olarak baktığımızda, dilsel tahliller, Arap dil gramerine baktığımızda kadın ve erkeğin aynı özden yaratıldığı şeklinde anlaşılması mümkün. Ancak konuyu burada bırakmıyor. Yani bu böyledir, işte ikisi de aynı özden yaratılmıştır. Buna ister toprak deyin, ister başka bir şey deyin. E, bu ifadeleri kullanıyorlar ancak burada bırakmıyor konuyu, burada bitirmiyor. Diyor ki ancak her ne kadar diyor böyle düşünmek mümkün olsa da böyle bir hadis var. Hazreti Adem'in, Hazreti, Hazreti Havva'nın, Hazreti Adem'in kaburga kemiğinden yaratıldığına dair. Dolayısıyla bu hadise baktığımızda bu hadis daha belirleyici. Zira ayette genel ifadeler var. Dolayısıyla min nefsin vahidetin ifadesini, min nefsin vahide ifadesini e, bu kaburga kemiği olarak anlamak mümkün. Çünkü burası bize bir alan açıyor. Niye? Bunu kabul etmek çok daha kolay. Zihin zaten böyle işliyor. Zaten buna ilişkin zihinsel arka planda e, kültürel bir belirlenmişlik var. Kadına ilişkin zaten bir bakış açısı var. Böyle olduğunda hadis yoluyla bunun meşrulaşması çok daha muhtemel kabul ediliyor. Bir ikincisi yine e, Hazreti Adem, Hazreti Havva'nın Hazreti Adem'in bir uzvundan yaratılmış olduğuna dair bir hadis zikrediliyor. Ve bu hadis çerçevesinde mutlaka Hazreti Adem'in Hazreti Havva, Hazreti Havva'nın Hazreti Adem'in e, dem vücuduna ilişkin bir parçadan yaratıldığı özellikle zikrediliyor. Hatta bu bağlamda diyorlar ki yani bu aslında insan, kadına bir e, aşağılık e, Bir konum atfetmez. Bilakis Allah karşısında sorumluluklar bağlamında, yükümlülükler bağlamında ikisi de eşittir. Sadece bunların birbirlerine ünsiyet kesbetmeleri, birbirlerini sevmeleri için böyle bir yaratılışın mümkün olduğunu dile getiriyorlar. Ama burada özellikle zikretmek istediğim bir şey var. Kültürün etkisini görebilelim diye. Faruk Beşer'in kullandığı bir ifade var. Diyor ki, e, burada diyor aslında Hazreti e, Havva'nın Hazreti Adem'in kaburga kemiğinden yaratılmış olması Hazreti Adem için, Hazreti Havva için bir eksiklik değil. Eğer eksiklikten bahsedeceksek bu hem Hazreti Adem için hem Hazreti Havva için bir eksiklik olmalı. Zira Hazreti Adem kaburga kemiğinden yaratılmışsa, Havva, şey, Havva yaratılmışsa Adem'in de zaten bir kaburga kemiği eksik diyor. Yani bu yorumu görmek akla ziyan. Yani bunu nasıl açıklayabiliriz bilmiyorum. Bir ikincisi ve sonra diyor ki yani bu kadın için erkek için bir sıkıntı oluşturmuyor diyor. Pardon, kadın için bir sıkıntı oluşturmaz. E, ve hatta diyor e, bu farklılıklar çok sıkıntı yapacağımız, problem edeceğimiz şeyler değil. Bunlar aslında insanların e, iki farklı cins olarak iki farklı yapıya sahip olduklarını gösteren bir şeydir diyor. Yani kadın ve erkek yaratılıştan farklı özlere, farklı yapılara, farklı niteliklere sahiptir. Yani ikisinin için e, mesela ikisinin de akıllı varlık olduğunu söyleyebilirsiniz ama eşit derecede akıllı değiller bunlar. Ya da e, işte ikisinin de duygusal varlıklar olduğunu, yani hisseden varlıklar olduğunu söyleyebiliriz. Ama ikisinde de bu his aynı derecede değildir. Bunlar yapıya öz, yani Allah kadını özel olarak belli niteliklerle, erkeği belli niteliklerde yaratmıştır diyor. Ve bu bağlamda sizinle paylaşmak istediğim, paylaşmazsam kendimi kötü hissedeceğim bir paragraf var. Çünkü e, bunu başka türlü açıklama şansım yok. Diyor ki e, Faruk Beşer, zerafette, duygusallıkta, nezakette, şefkat ve merhamette erkek kadına yetişemez. Akli muhakemede, soğukkanlılıkta, fikri tahlil yani çözümlemede de kadın erkeğe yetişemez. Tarihte Aristo, Sokrat, Beydeba, Shakespeare, Mevlana gibi kaç tane kadın düşünür vardır? Hangi önemli buluşu kadınlar gerçekleştirmiştir? Uzaya kaç tane kadın gitmiştir? Dünyada iki yüze yakın devletten kaç tanesinin başkanı kadındır? Demek ki bu konularda da erkeğin, bu konular da erkeğin görev sahasıdır. Bazı kadınların, burayı özellikle çok e, dikkatinize sunmak isterim. Bazı kadınların erkeklere ait bazı işleri bırakıp birçok erkeği geride bırakması tamamen istisnai bir durumdur. Ayrıca öne geçmekle öne geçirilmeyi birbirine karıştırmamak gerekir. Erkeklerin bir kadına ileri bir görev verip de bakın işte kadınlar da bu makamlara yükselebiliyorlar demeleri kandırmacadır. Bu kadının değil yine erkeğin başarısıdır. on beş yaşından doksan yaşına kadar teorik olarak her gün birkaç tane çocuğa sebep olma gücüne sahip olan erkeğin yanında bir kadın yine teorik olarak kaç tane çocuk doğurabilir? Kadınların idare ettiği toplumlar neden yıkılmıştır? Bu çok ibretlik bir ifadeydi. Bunu okumazsam yapamayacaktım. Beni hoş görünüz lütfen.
Burada e, çok ilginç bir durum var. E, Faruk Beşer'in bu yorumu aslında e, kadını e, bir akli olarak, iki Allah'ın muhatabı olarak, e, üç insanlığını gerçekleştirmek ve sorumlu, e, Kur'an-ı Kerim'de halifelik kavramı insana yüklenen bir niteliktir. Halifenin cinsiyeti yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Halifelik kavramı bir cinsiyeti imlemez, bir cinsiyete işaret etmez. Çünkü halifelik aslında özgür, akıllı, iradeli, sorumlu varlığın kendi hayatının öznesi olarak varlığını gerçekleştirdiği, bilinçli bir varlık olarak kendini var ettiği bir nitelik olarak karşımıza çıkar. Ama gördüğüm kadarıyla Faruk Beşer bu niteliği sadece erkeklere has bir nitelik, kadınları da e, ikincil bir formda yaratılmış bir varlık olarak tanımlıyor. Bir ikincisi bana göre daha sorunlu olan tarafı e, din adına, yani Allah adına konuşup kadını Allah'ın muhatabı olmaktan çıkarıyor. Asıl problem burası. Yani kadın bu söylem üzerinden doğrudan Allah'ın muhatabı olmak yerine erkekler üzerinden Allah'la bir iletişim kurabilecek bir varlığa dönüşüyor. Çünkü yeterince akıllı değilsiniz. Zaten ikinci bir varlık olarak konumlanmışsınız. Bu çok ciddi bir problem olarak karşımıza çıkıyor ve hatta burada az önce ifade ettiğim gibi ayetlerin anlaşılmasında o kültürel söylemin, zihinsel arka planın izlerini çok net bir şekilde görmemize imkan sağlıyor. Hocam ne kadar sürem var?
Ee, üç dakikamız var.
Çok güzel. Tamam.
Tam zamanla sorun.
Yaklaştığını gördüm de. E, bu bağlamda özellikle yaratılışla ilgili sö- bu söylem e, süreç içerisinde kadının özel halleriyle ilgili bakış açısını da beraberinde getiriyor. Zira e, Bakara suresinin iki yüz yirmi ikinci ayetinde eza olarak tanımlanan kadınların özel halleri aslında e, pis, tırnak içinde pis olarak tanımlanıyor. Bu tanımlama kadının aslında e, bir muhatap olarak, Allah'ın muhatabı olarak e, belli sorumluluklardan uzak tutulmasına sebebiyet veriyor. Hatta bu bağlamda Vakıa suresinin yetmiş dokuzuncu ayeti de çok önemli. E, zira orada e, Kur'an'a temiz olanların dokunabileceği ifadesi geçiyor ve bu bağlamda abdest üzerinden, yani ayetin açıklanmasına yönelik farklı bakış açıları var. E, burada temizliği tanımlama bağlamında temiz olanlar kimdir? Bir grup ulema diyor ki temiz olanlar Müslüman olanlardır. Bir grup ulema diyor ki temiz olanlar gusül abdesti olanlardır. Bir grup ulema da diyor ki temiz olanlar namaz abdesti olanlardır. Dolayısıyla burada yaygın kanaat ilmihaller üzerinde abdest, yani namaz abdesti üzerinden gerçekleşiyor. Ve bu namaz abdesti söylemi kadının e, yapabileceği, mesela diyelim ki Kur'an'la kurduğu ilişkiyi bütünüyle e, iptal ediyor. Niye bu dönemde? Çünkü temiz değilsiniz. Temiz olanlar, e, olmayanlar Kur'an'a dokunamayacağı için Kur'an'la hiçbir ilişki kuramıyorsunuz. İlkesel olarak bu söylem üzerinden ürettiğiniz fetvayı bir süre sonra delmek zorunda kalıyorsunuz. Niye? Çünkü sosyal gerçeklik var ve sosyal gerçeklik verdiğiniz bu fetva ile uyuşmuyor. Birileri Kur'an öğrenmek istiyor, birileri öğretiyor. O zaman ne yapıyorsunuz? İşte bezle dokun, eldiven geçir, şöyle yap, böyle git.
Yani hayatın dışında bir dindarlık sunarsanız o bu sefer sunduğunuz bu dindarlık, fetvalar üzerinden gerçekleşen bu dindarlık insanların bunları delmesine, hatta farklı fetvalarla delmesine sebebiyet veriyor. Aynı şey e, fitne ile ilgili de birkaç cümle kurabilir miyim hocam? Hala vaktim var mı?
Elbette, elbette hocam, buyurun. Bir iki dakika daha bekleyelim.
Tamam. E, birkaç cümlede fitneyi olmakla ilgili kurmak isterim. E, kadının fitne olarak tanımlanması, e, kadının sosyal hayattan uzaklaşmasının, uzaklaştırılmasının en önemli sebeplerinden birisi. Zira Hazreti Peygamber'in vefatı sonrasındaki süreç bütünüyle e, fitne dönemi olarak kabul ediliyor. E, aslında siyasi olarak baktığımızda Hazreti Osman'ın şehit edilmesi sonrası süreç fitnenin başlangıcı olarak tanımlansa da özellikle kadınların hayattan uzaklaştırılması, sosyal hayatın dışına itilmesi bağlamında Hazreti Peygamber'in vefatı sonrasındaki süreç fitnenin başladığı süreç olarak algılanıyor. Ve dolayısıyla fitne unsuru olarak tanımlanan kadının sosyal hayattan uzaklaştırılması ve erkeklerin korunması gerekiyor. Yani çünkü kadınlar sosyal hayata dahil olduklarında erkeklerin e, güvenlik alanını tehdit eden unsurlara dönüşüyorlar. Burada sıkıntı şuradan kaynaklanıyor. Fitne dediğimiz kavram özne ile ilgili bir kavramdır. Nesne ile ilgili bir kavram değil. Ancak biz fitneyi daha çok nesne ile ilişkilendiriyoruz. Zira kendimizi değiştirmek yerine nesneyi bir yerlere kapatmak, yok etmek, yok saymak, e, görünürlükten uzak tutmakla çözeceğimizi düşünüyoruz. Yani kadının fitne olması kavramı e, erkeklere konfor alanı sağlamak amacıyla gerçekleşmiş bir durum. Dolayısıyla öznelerin kendilerini gerçekleştirmeleri, hem kadının hem erkeğin e, Allah'ın doğrudan muhatapları olması dolayısıyla hayatlarına anlam katması, e, bu fitnelik bağlamında sadece kadının değil, kadın için erkek olabilir, erkek için de kadın olabilir fitne. Dolayısıyla sizin karşı cinsle kurduğunuz ilişkidir burada belirleyici olan. Sözlerime birkaç cümleyle son vermek isterim. E, ilmihallerde sunulan kadın algısı, e, kadınların Allah'la kurduğu ilişkiyi problemli hale getirir. Zira kadınlara e, sunulan muhataplık Allah'a karşı bir muhataplık değil, erkekler üzerinden gerçekleşen bir muhataplık olması sebebiyle yeniden gözden geçirilmesi e, gereken önemli konu olarak karşımızda, gündemimizde olması gereken bir konu. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.